Hop aldı. Gel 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 gel. Geliyor geliyor. Aldın mı? Allah. Allah o ne lan?
Vallahi bura fırladı.
<laughs>
Dur şey yapmış. İşin var mı? Dur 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 dur. Dur.
Balık kafama düştü. <laughs>
Ama çok ucunda duruyor yani.
Merhaba arkadaşlar, Balık Mevsim kanalına hoş geldiniz. Öncelikle son videolarımda göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Son videolarımda güzel izlenmeler oldu. Güzel yorumlarınız oldu. Yani normal orana göre çok fazla yorum oldu. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Bugün yine İstanbul Boğazı'nda spin denemesi yaptık. Aslında bir gün önce havayı kontrol etmiştik. Yağış göstermiyordu. Daha doğrusu geç saatlerde yağış olacağını gösteriyordu ama ne yazık ki o yağış 2-3 saat öncesinde başladı. Çok daha fazlası yağdı. Gerçekten bayağı bir ıslandık. Yani tabiri caizse donumuza kadar ıslandık <laughs> diyebilirim. Bayağı bir ıslandık ama yine de balık hareketliydi. Tam Boğaz Köprüsü'ne karşı avımızı yaptık. Manzaramız da çok güzeldi. İstanbul Boğazı'nın havasını soluyarak güzel bir av yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi sizi görüntülerle baş başa bırakacağım. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar ilginiz için. Aranızda abone olmamış arkadaşlar varsa da abone olabilirlerse sevinirim. Videoları beğeniyorsanız da zaten yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Videoları beğen kısmından beğenip arkadaşlarınızla da paylaşırsanız daha geniş bir kitleye ulaşmış oluruz. Bundan sonra daha güzel avlar çekmeye çalışacağım. Eskiye nazaran biraz daha donanımım iyi. Yani üzerine uğraşıyorum, çalışıyorum. Sadece hani balığı size göstermek değil, onunla beraber güzel görüntüler de sağlamak öncelikli hedefim. Olabildiğince amatörce yapmaya çalışıyorum bunu. Yani eksik olan yerler varsa, daha doğrusu şu şöyle olsa daha iyi olur, böyle olsa daha iyi olur şeklinde fikirleriniz varsa yorumlara da belirtirseniz sevinirim. Her türlü görüşe açığım. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tekrar yeni avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Aldın mı?
Aha. Ah bıraktı. Tasmalayamadım ki.
Bak yanlış.
Selamünaleyküm abi.
Sağ olasın, aleykümselam.
Hadi sabah olsun abi.
Sağ olun, hayırlı sabahlar.
Nasıl abi, çıkıyor mu?
Bir iki tane çıktı da çok hareketli değil. Bakalım şimdilerde başlar.
Rastgele abi size.
Sağ olasın size de. Hop, aldın mı?
Evet.
Bana bak, affetmiyorsun ha. Kaldır kaldır. Senin özel üretim voyant galiba.
Yok, normal standart.
<laughs> Şaka yapıyorum. <laughs>
Ya maşa nasıl almadık ya?
Hop aldı. Gel gel gel. Peşindeydi zaten. Evet, güzel bir sarı kanat aldık.
Büyük paket yemez mi?
Nasıl? Yer yer. 130 da yer.
Hop aldı. Gel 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 gel. Ah bıraktı. Ah geliyor geliyor. Hayvan şoka girdi galiba. Evet, bu da ikincisi. Bu da güzel boy. Bir tane daha peçete alalım. İyi boy ha. Şş.
Ha?
İyi boy.
Birazcık daha
Hadi bakalım. Buradan da geliyor bir tane. Bu da güzel boy. Hop, hadi vurdu be. Çok fena balık var ha. 2-3 kere vurdu peş peşe.
Vallahi.
Vallahi.